Hangi yıldı, kaç bin yıl önceydi, kaç bin yıl sonraydı, böyle bir şey yok. Kadın erkek eşitliği oranı ise herkes can. Alevi özeline baktığımız zaman. Ve dem var. Alevilerde alkol, içki.
Diasporadaki toplumun, e, kurumlarımızın önemi şuradan kaynaklanıyor. Malumunuz Türkiye'de toplumumuz ağır bir baskı altında nefes alamıyor. E, onların ifade edemediklerini nispeten onlara göre daha e, uygun bir ortamda yaşayan biz diasporadakiler e, yaşadığımız e, özgürlükleri verdiği katkıyla onlara da ulaşmak, onların da haklarını savunmak açısından değerlendirmemiz gerektiğine inanıyorum. Ee, Avrupa'da, Britanya'da, Avrupa'da Alevi kurumları e, otuz yılda ciddi bir mesafe kaydettiler. E, artık biz bu kuruluş aşamasını geçtik Avrupa, Avrupa'daki Alevi kurumları olarak. Biz level çıkarmak zorundayız. Level atmak, almak zorundayız ama her alanda. Siyasette, sosyal alanda, ekonomide, kültür ve sanatta ve onların aşamalarından bir tanesi de bugün Britanya'da kültür ve sanatta, Alevi kültür ve sanatının bir yukarı aşamasını göstermek için otuzuncu yılda Barış Senfonisi veya Bütün Diller Barış Söyler şiarıyla bir, bir organizasyon yapıyoruz. Şimdiden bütün canlara çağrıda bulunmak istiyoruz. Lütfen herkes dokuz Aralık iki bin yirmi üç tarihin Cumartesi gününü e, defterine not etsin. O gün herhangi bir yere randevu vermesin. O gün herkesi e, Londra Wood Green'de bulunan Dominion Center'da mihman etmek istiyoruz. Ayrıca projemize e, herkesin katılmasını bekliyoruz. Bu proje gönüllülük esasında yürüyen bir projedir. E, tamamen profesyoneller değil, tamamen amatörlerle yürüyendir. Herhangi bir kişi, hocamızın deyimiyle konuşan herkes katılabilir, koroya katılabilir, bir enstrüman çalabilir e, veya diğer herhangi bir tarafta görev alabilir. E, lütfen workshoplara katılsınlar. İlk workshopumuz yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Cumartesi günü olacaktır. Ayrıca pazar günü gene olacaktır. İki haftada bir bunlar tekrarlanacaktır. Biz herkesin hem workshoplarımıza katılmasını hem de dokuz Aralık iki bin yirmi üç akşamı Dominion Center'da bizimle beraber gönülleri birlemesini bekliyoruz. Herkese saygılar.
Eyvallah. Biz bir göç toplumuyuz aynı zamanda. Ee, ve diasporaya geldik ve burada bizim üzerimizde belki o manevi baskı, kendi içimizdeki bir manevi baskı, kendi, kendi kendimize sansür, otosansür hep uyguluyoruz dünyada. Çünkü o korku bir sinmiş içimize.
Bunu yok edebilmek için ve Türkiye'deki insanlara da evet ya dünyanın dört bucağında biz varız ve bak şunlar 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 oluyor dedirtmek, anlatabilmek, onlara da güven vermek için büyük vizyon projeleri düşünüyoruz. Yapmamız gerekir. Şimdi bu vizyon projelerini yaparken Alevilerin kendi içindeki o tartışmaların çoğu da bitecek. Yani o tartışma, yani çünkü e, üretmeyen toplum tartışır, tartışan toplum birini bitirir. Her tartışma bir eksiliyoruz. Her tartışmada bir daha eksiliyoruz. Bunun için bir proje düşündük ve Alevi toplumu dünyaya e, e, Anadolu, Mezopotamya, Orta Doğu'nun hümanist toplumudur. Ben ona Aleviliğe Anadolu hümanizması diyorum. Bu hümanist hareket Avrupa'daki Rönesans reform hareketlerinden çok yıllar önce başlamış ve yol almıştır. Bizim bunu dünyaya anlatabilmemiz lazım. Önce kendimize anlatacağız, sonra dünyaya anlatacağız. Şimdi bu tür projeler önce kendimize. Şimdi Barış Senfonisi diye ortaya çıkıyoruz ya da barış odaklı bir proje ortaya çıkıyor, çıkarıyoruz. Bunun da nedir? otuzuncu yıl vesilesiyle bir etkinlik yapıyoruz. Kısacası bu proje bir bilimsel olarak söyleyecek olursak sosyo-kültürel bir eğitim projesidir. Bu proje aslında başladı ve bugün buna başladık. Bugün startını verdik. Ee, onu deminki konuşmada söylemeyi unuttum ve çok büyük tesadüf ki dün de toplantılarımızı yaptık. Dünya Barış Günü bir Eylül'de biz bu projenin Barış Senfonisi'nin Barış Projesi'nin startını verdik.
Startını verdik.
Ee, sonra içeride ne olacak ne olacak onu zamanla yavaş yavaş insanlar yapacak ve bu bir kitle projesidir. Yani bu projenin başka bir felsefesi kitleye sanat değil, kitleyle sanat. Şimdi bizim projemizin şeyi bir Alevi ritüeli yapacağız, muhabbeti yapacağız. Bu kitleli olacak. Birileri çıkıp kitleye değil, kitleyle olacak ve e, hoş olacak, güzel olacak. Himmet eyleyin.
Himmet Hızır'dan olsun. Eyvallah.
Eyvallah.